Bu, gelmiş geçmiş en şanslı talihsiz adam. Yağmurlu bir günde Hırvatistan'da bir tren raydan çıktı ve vagonlarından biri nehre yuvarlandı. O vagondaki 18 yolcudan sadece biri hayatta kaldı, Frane Selek. Diğerleri trajik bir şekilde kaybolurken o kıyıya yüzdü. Ama bu, inanılmaz hikayesinin sadece başlangıcıydı. Bir yıl sonra Selek, annesini ziyaret etmek için ilk uçuşuna çıktı. Oldukça sinir bozucu bir şekilde koltuk değiştirip bir uçuş görevlisinin karşısına oturmakta ısrar etti. Havada bir felaket yaşandı. Kabin kapısı aniden açıldı ve Selek uçaktan dışarı fırladı. Kesin ölüme doğru yuvarlandı ve samanlığa düştü. Ve mucizevi bir şekilde sadece birkaç çürükle kurtuldu. 1966'da Selek uçak ve trenlerden vazgeçmişti. Dubrovnik'e giden bir otobüse bindi. Bilin bakalım ne oldu? Otobüs bir köprüden kayarak nehre düştü. 4 kişi boğuldu ancak Selek bir kez daha güvenli bir yere yüzdü. Bu noktada toplu taşımanın lanetli olduğunu anladı ve kendi arabasını aldı. Ancak felaketin başka planları vardı. Araba sürerken arabasının motoru alev aldı ve patladı. Zamanında kurtuldu. O patlamadan sonra araçlara güvenmeyi bıraktı. Sonraki 23 yıl boyunca her yere yürüyerek gitti ve şaşırtıcı bir şekilde hiçbir şey olmadı. Ta ki bir gün sokakta yürürken bir otobüs kontrolünü kaybedip ona çarpana kadar. Yine hayatta kaldı. Sadece küçük sıyrıklarla. Belki de kaderdi. Belki de bundan kaçamadı. Biraz rahatlık umuduyla tekrar ikinci el bir araba aldı. Bir gün dar bir dağ yolunda giderken araba kontrolünü kaybetti ve uçurumdan yuvarlandı. Kesinlikle buydu, değil mi? Yanlış. Bir ağaca düştü. Dallar onu bir güvenlik ağı gibi tuttu. Araba gitti. Ama Selek sadece birkaç sıyrıkla hayattaydı. Şansının tükendiğini düşünebilirsiniz ama hayır. 8 yıl sonra bir piyango bileti aldı ve 800 bin avro kazandı. Aynı gün 5. kez evlendi. Tarihte herkesten daha fazla ölümden kurtulduktan sonra Frane Selek 2016 yılında 87 yaşında huzur içinde hayata veda etti. Bazıları onu yaşayan en şanslı adam olarak görüyor. Bazıları ise lanetli olduğunu söylüyor. Daha fazla gizemli hikayeler için beni takip et.